Saadet asrının son günleriydi. Doğduğunda ümmetim diyen, miraca çıktığında, Taif'te taşlandığında, veda hutbesinde her fırsatta her zaman ümmetim diyen peygamberin dünyadan ayrılmasına az bir zaman kalmıştı. Bir ömür ümmeti için dua dua yalvarmıştı. Bir ömür ümmeti için çırpınmıştı. Bir annenin evladının saadeti ve kurtuluşu için çırpınmasından 1000 kat daha fazla merhamet doluydu. Zaten Allah bize ondan bahsederken harisun aleykum diyordu ayetinde. O sizlere bir ananın evladına karşı hırsla, gayretle üstüne titremesi gibi çok daha fazla üstünüze titriyor diyordu. Sabahlara kadar ayakları şişene kadar namaz kılıp sabahlara kadar ümmeti için gözyaşı dökerek yalvaran peygamberini andolsun size kendi içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı çok şefkatli, çok merhametlidir ifadeleriyle bize takdim ediyordu. O bize çok düşkündü. Affet onları Rabbim, bilmiyorlar, bilselerdi yapmazlardı diyor ve ağlıyordu hüzün peygamberi. Dua ile niyaz ile geçirdiği 23 senelik peygamberlik hayatının sonlarına doğru Arafat'ta dua ederken gördü onu gözler. Gülümsüyordu. Hani o dağları eriten tebessümüyle. O gülünce güller açıyordu tüm sevda bahçelerinde. Allah ümmetimden af isteyen herkesi affedeceğini müjdeledi diyordu kainatın en tatlı sesiyle. Ve arkadaşlarına emanet bırakıyordu müjdeyi. Allah beni iki şey arasında muhayyer bıraktı. Bana ümmetinin yarısını cennetime almamı mı istersin yoksa şefaat hakkı vermemi mi istersin diye sordu. Ben ise şefaat seçtim diyordu. Ümmetinin yarısından fazlasını cennete dahil etme ümidiyle söylemişti bunu. Bir gün gelecek, her nefis ölümü tadacak. Kimine cennet bahçelerinden bir bahçe, kimine ise cehennem çukurlarından bir çukur olan kabir hayatı başlayacak. Sonra İsrafil meleği Allah'ın emriyle sura üfleyince kıyamet kopacak. İkinci üflemesiyle de tekrar dirilme başlayacak. Mahşer meydanı kurulacak. İnsanların birbirinden en ufak haklarını dahi alabilmek için yaka yakaya geldiği, güneşin bir mızrak boyu kadar yaklaştığı, nefes almanın bile imkansızlaştığı, hatta kişilerin kendi terinde boğulduğu o ortamda dehşet verici manzaraları görenler, işledikleri günahların pişmanlığıyla yalvaracaklar. Kimilerinin azabı henüz cehenneme gitmeden başlayacak. Kimi yüzüstü süründürülecek, kalkamayacak. Kimi kör edilip zincire vurularak mahşere getirilecek. Ve ahiret alemlerinin en zor aşaması olan Allah'a hesap verme başlayacak. Müminlerden, yani inanan ve inandığı gibi yaşayanlardan 7 zümre ilan edilecek.
Bunlar hiçbir gölgenin bulunmadığı o günde arşın gölgesinde gölgelenecek. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altına girecekler. Kimsenin kimseye faydasının olmadığı o günde analar evlatlarından kaçacaklar. Hatta analar evlatlarından hak isteyecekler. Sadece bir tek kişi insanlara yardım edecek. O kişi de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyadayken ona en çok salavat getirenlere Allah'ın izniyle şefaat edecek. Peygamber Efendimiz Allah'a niyaz edecek. Ya Rabbi, ümmetimin kusurlarını başkalarının duymaması için onların hesaplarını bana versen olur mu? Cenab-ı Hak ise şöyle cevaplayacak. Onlar senin ümmetin ise benim de kullarımdır. Ben onlara senden daha merhametliyim. Ne sen ne de başkaları onların kusurlarını bilemez. Hesaplarını gizli göreceğim. Mizan kurulacak. Günahlarına tövbe edenler, af edilenler kurtulacaklar. Amel defterleri sağlarından verilecek. Allah haydi buyurun cennetime dediğinde cennete ilk giren ümmeti Muhammed olacak inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennetteki Kevser'in başında ümmetine teker teker içirecek. Rabbim bize de nasip etsin. Fakat kimileri hesap veremeyecekler. Onların amel defterleri sollarından verilecek. İşledikleri günahlarının çokluğu sebebiyle Allah'a iman etmelerine rağmen günahlarının bedeli olarak cehenneme girecekler. Bir rivayete göre bilerek kaçırılan bir vakit namazın cezası olarak 80 sene belki daha fazla azap görülecek. Bu dünyada rahat yerde kılınmayan namaza mukabil orada alevlerin üstünde o namaz kılınacak. O cehennem öyle dehşetlidir ki cehennemin kendisi bile kendine ait bazı yerlerden korkar. Hatta bir rivayette denilmiştir ki henüz cehenneme atılmamış bir adam cehennemin kapısı kapatılınca üstüne esen ve Kur'an'da nef'a olarak ifade edilen cehennem esintisine maruz kalınca zanneder ki ben şu an cehennemin en dehşetli yerinde en dehşetli azabı tadıyorum. Halbuki henüz cehenneme dahi girmemiştir. Rabbim hepimizi bir saniyeliğine dahi cehenneme girmekten korusun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennetteki tahtına çıkınca tıpkı dünyadaki gibi ümmetim ya Rab, ümmetim diyecek. Cehennemde azap gören günahkar müminlerin kurtulması için Allah'tan şefaat izni isteyecek. Sonra ona izin verilecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'a hamd edip secdeye kapanacak. Allah buyuracak: ey Muhammed, başını kaldır, söyle, sözün dinlenecek. İste, arzun yerine getirilecek. Şefaat et, şefaatin kabul edilecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbim, ümmetim, ümmetim diyecek ve Allah cevap verecek. Git, kimin kalbinde hardal tanesi ağırlığınca iman varsa onu cehennemden çıkar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söyleneni yapar. Sonra tekrar Rabbin huzuruna dönüp ona hamd eder. Böylece günahkar olan müminler azaplarını çektikten sonra Allah'ın izin verdiği zaman cehennemden bir bir çıkmaya başlarlar. Bu sefer de Allah meleklerini şefaat için gönderir. Melekler dönünce tekrar gönderir. Geri dönün, Kalbinde zerre miktarı hayır olan kimi bulursanız onu da çıkarın buyurur. Melekler yine birçok kimseleri çıkarırlar. Sonra ya Rabbi cehennemde hiçbir hayır sahibi bırakmadık derler. Bunun üzerine Allah melekler şefaat etti. Peygamberler şefaat etti. Salih müminler de şefaat etti. O halde Erhamur Rahiminden, o halde Rahman ve Rahim olan Allah'tan başka şefaat edecek kimse kalmadı buyurur. Cehennemden bir kabza alır. Bununla cehennemden hiç hayır işlememiş, azap görmekten adeta kömüre dönmüş bir adamı çıkartır. Adam belki binlerce, belki milyonlarca yıl azap görmüş ve çıkmak için daima yalvarmıştı. Hiç hayır işlememiş bu adam için artık kurtuluş vaktiydi. Kalbindeki zerre kadar iman ona kurtuluş bileti olmuştu. İşte Allah'ın rahmeti bu kadar geniş. Allah o adamı cennet yolları üzerinde olup Hayat Nehri adı verilen bir nehre atar. Adam kendine gelir, hayat bulur. Kömür gibi görüntüsü gitmiş, geriye sadece alnındaki yanık secde izi kalmıştır. Yüzü cehenneme dönük, ateşe dönük olan bu adam Allah'a niyaz eder. Ya Rabbi, bu ateşte çok uzun süre kaldım. Binlerce yıldır burada çok azap gördüm. Canım çok yandı. Ne ölebildim ne yaşayabildim. Ne olur benim yüzümü bu ateşten çevir. Allah ona sorar. Peki senin bu isteğini yerine getirirsem başka bir şey isteyecek misin? Adam der, yok vallahi ya Rabbi, beni cehennemden kurtarmışsın. Bir de yüzümü bari cennete çevirsen daha ne isterim? Adam hiç hayır işlemediği için halinin farkındadır. Fakat dünyada hayal dahi edemeyeceği kadar dehşetli cehennem manzaralarından hiç kimsenin hayal edemeyeceği kadar güzel cennet manzaralarına yüzü çevrilince adam büyülenir, mest olur. Bir süre sonra kendini tutamaz. Ya Rabbi, beni şu cennetin kapısına kadar götürsen başka hiçbir şey istemem der. Cennetin kapısı o kadar güzeldir ki adam ondan çok etkilenmiştir. Allah ona, ey Ademoğlu, sen bir önceki isteğinde vallahi başka bir şey istemeyeceğim dememiş miydin? Sen ne kadar güvenilmezsin buyurur. Peki bunu yaparsam başka bir şey isteyecek misin diye tekrar sorar. Adam vallahi istemeyeceğim der. Allah lütuf ve kereminden onu cennetin kapısına yaklaştırır. Adam bu sefer cennetin içinde bir ağaç görür. Ya Rabbi, bu ne kadar güzel bir ağaçtır. Beni bu nimetten mahrum etme ne olur. Beni o ağacın altına götürsen vallahi başka bir şey istemem deyince Allah yine ona, ey Ademoğlu, sen bir önceki isteğinde vallahi başka bir şey istemeyeceğim dememiş miydin? Sen ne kadar güvenilmezsin buyurur. Yine de lütuf ve kereminden onu ağacın altına götürür. Adam bakar ki cennet içinde muhteşem bir hayat var. Her yerde çok güzel yiyecekler, çok güzel manzaralar, benzersiz kokular, her yerde envai çeşit nimetler. Büyülenir. Keşke orada olsaydım der uzaktan gördüğü o güzelliklere hayran hayran bakarak. Dünyada benzeri olmayan, mücevherattan yapılmış, göz alıcı parıl parıl parlayan çok güzel bir köşk görür. Kim bilir kimindir bu köşk, keşke benim olsa diye içinden geçirir. Allah'a utana sıkıla, Rabbim daha birkaç adım girdim cennetine, hayran kaldım. Beni cennetin içine alır mısın der.
Allah buyurur: Ey Ademoğlu, başka bir şey istemeyeceğim dedin ama yine sözünde durmadın. Sen ne kadar güvenilmezsin. Buyur, haydi cennetime gir. Sen cehennemden çıkan son kulumsun. Şu ilerideki köşk de, o beğendiğin köşk de senindir. Gönlünden ne geçirirsen ne istersen vereceğim. 10 dünya kadar da mülk veriyorum sana der. Adamın yüzünde farklı bir ifade oluşur. Şaşkınlığından şöyle der: Ey Allah'ım, sen ki alemlerin Rabbisin. Benim gibi bir garibanla dalga mı geçiyorsun? Allah ona rahmetiyle tebessüm eder. Hayır kulum, artık burada ebediyen sonsuza kadar yaşayacak lütfuma mazhar olacaksın. Ebediyen lezzetleri tadıp nimetler içinde kalacaksın. Sana müjde olsun ki artık sana ne acı ne de ızdırap ne de sıkıntı ne de ölüm var. Artık gazabımdan emin olarak haydi buyur cennetime diyecek. Adam hiç hak etmediği bu kadar yüksek lütuf ve rahmet karşısında, bu kadar ihsan ve ikram karşısında hayrete uğrayarak cennete giren son kişi olacak. Allah vaadinden dönmez. Sonsuz kerem sahibidir. Zenginliği sonsuzdur. Hazinesi sonsuzdur. Peki bizler o hazineye müşteri olabiliyor muyuz? Üstadın dediği gibi vermek istemeseydi istemek vermezdi. Madem istemek duygusunu vermiş, öyleyse bize vermek istiyor. Öyleyse biz de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmayı isteyelim. Firdevs cennetini isteyelim. Ama sadece dilimizle değil, yaşantımızla da isteyelim. Onun izinde, onun yolunda giderek isteyelim. Onun yolundan başka hiçbir yol bizi Allah'ın rahmetine kavuşturmaz. Evet, Rabbin rahmetini tarife kelimeler yetmez. Tüm annelerin merhametleri toplansa Allah'ın merhameti karşısında okyanustaki damla etmez. Ama şunu da düşünmek lazım. Biz merhametine mi talibiz yoksa daima isyan ederek gazabına mı talibiz? Evet, rahmeti sonsuz ama gazabı da sonsuz. Ve her günahta küfre giden bir yol var. Her günahta cehenneme açılan bir kapı var. Her günah siyah bir nokta gibi kalbe işliyor, siyahlandıra siyahlandıra ta iman nurunu kalpten çıkarıncaya kadar kalbi katılaştırıyor. Biz günaha girmeye devam eder, tövbe de etmezsek kalbimizi ısıran o günah yılanları zamanla dizginlenemez ejderhalara dönüşüyor ve kalbimizi isyanın rengine boyuyor. Belki de kalbimiz kömür kesiliyor. Zerre miktar imanda kalmayacak bir yere sürükleniyoruz. Unutmayın, küçük gördüğünüz hiçbir günah küçük değil, tövbesini ettiğimiz hiçbir günah da büyük değildir. Gelin şeytanın bizi Allah'ın rahmetiyle kandırıp azıcık iman sana yeter demesine izin vermeyelim. İleride tövbe edersin, şimdi takıl nasıl olsa, zerre kadar imanla da cennete girersin demesine kanmayalım. Bir an dahi kalamayacağımız cehennem hayatına binlerce yıl nasıl dayanırız? Rabbim bizi kabrin, mahşerin, mizanın ve cehennemin azabından korusun. Allah'a emanet olun.